Önce biliyorsunuz bizim 15 ile 22 arası adaylık sürecimiz var. Ayın 8'inde de listelerimiz kesinleşecek. Bugün itibariyle bizim adaylarımız yaklaşık 40 civarında aday adaylarımız. Bunun en güzel tarafı da ben size söyleyeyim. Kadınlar Hareketi olarak başlayan partimizin karşılığı olarak neredeyse bu 40 aday adayımızın içerisinde 17-18 tanesi kadın adayımız. Her ilçeden adayımız var ve artarak devam ediyor. Ben herkese Cesurlar Hareketi'ne katılmaya davet ediyorum. Tekirdağ'da ve Türkiye'de İYİ Parti'nin iktidarı geliyor diyebilirim size net bir şekilde. Bizim biliyorsunuz ki demokrasi şöleni yaşatıyor İYİ Parti hem Tekirdağ'da hem Türkiye'de. Burada biz adaylık kongre yaptık her zaman. Buradan yola çıkarak Sayın Genel Başkanımıza Genel İdare Kurulumuz yetkiyi verdi. Sayın Genel Başkanımızın takdirleriyle özellikle büyük şehirlerimizde temayül veya ön seçim yapılacak. Bunun usulünü de Sayın Genel Başkanımız belirleyecek. Ama biz demokrasiye inancımız sonsuz olduğu için tüm üyelerimizle ön seçim veya temayül yoklamasını yaparak vekil adaylarımızı belirleyeceğiz. Ondan sonra da hep beraber yürüyeceğiz.
Bu seçim İYİ Parti'ye ilgi
Şöyle söyleyeceğim ben size. Bu seçime İYİ Parti'deki ilgiyi şu son bir aydır sadece ve sadece sosyal medyada, yerel basında İYİ Parti ile ilgili konuşulanlardan, yazılanlardan anlayabilirsiniz. Diğer partilerle ilgili hiçbir haber çıkmazken herkes ama herkes net bir şekilde İYİ Parti'yi konuştu. Bunun nedeni de sadece ve sadece şudur: İYİ Parti'nin yerelde ve genelde hem Tekirdağ'da hem ülkemde iktidarı çok yakındır. Çünkü ivmesi ciddi şekilde yükselen tek partidir.